Bir kimse eğer herhangi bir masiyet, günah ile imtihan olunmuş ise, bir hata işlemiş ise veya benzeri bir durum söz konusu olmuş ise, bu şeyleri başkalarına aktarması, haber vermesi yanlıştır, mekruhtur. Aksine yapması gereken hemen yaptığı yanlışlardan ötürü derhal Yüce Allah'a tevbe etmeli, anında yaptıklarını artık terk etmeli. İşlediklerinden ötürü de kesin pişmanlık ve nedamet duymalıdır. Bir daha aynı yanlışa düşmemek için de tekrar öyle bir şeye dönmemelidir. Bunda kesin kararlı olmalıdır. İşte bu üç durum, yani Allah'a tevbe etmesi, işlediklerini derhal bırakması, yaptıklarına nedamet, pişmanlık duyması, artık bir daha böyle bir yanlış yapmamaya kesin karar vermesi, uygulanması tevbenin temel direkleridir, rükünleridir. Bu üçü olmadan tevbe sahih olmaz. Buhari ve Müslim Ebu Hureyre'den rivayet ediyorlar. Ebu Hureyre diyor ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle buyurduğunu dinledim. Tüm ümmetim hatalarını açıktan teşhir ederek işleyenler dışında günah işleyenler affedilirler. Teşhir etme, mücaheret ise adam geceleyin bir yanlış yapar da sabahleyin Yüce Allah yaptığını gizlemiş olduğu halde kalkar ve şöyle der: Ey filan kimse, ben dün şöyle şöyle bir yanlış iş yaptım. Oysa ki Yüce Allah Rabbi onun yanlışını kapatarak onu gecelemişti. Gecesini öyle geçirmişti. Fakat o sabahlayıp Allah'ın örttüğünü, perdelediğini açıyor, perdeyi kaldırıyor. Bir kimse dua ederken yapacağı duasında Allah'ım istersen veya dilersen beni bağışla demesi mekruhtur. Doğru bir dua şekli değildir. Aksine kişi dua ederken isteyeceği şeyi kesin ifadelerle istemeli, dilemelidir. Buhari ve Müslim Ebu Hureyre'den rivayet ediyorlar. Resulullah aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Herhangi biriniz kesinlikle Allah'ım dilersen beni bağışla, mağfiret eyle, Allah'ım dilersen bana merhamet eyle diye dua etmesin. İsteyeceğini kesin bir dil ile istesin. Çünkü Allah üzerinde onu zorlayıcı asla bir güç yoktur. Müslim'deki bir rivayette şöyledir.
Ancak istediğini kesin bir dille istesin ve isteyip rağbet duyduğu isteğini arttırsın, büyüterek istesin. Çünkü kesinlikle Yüce Allah'a vereceği hiçbir şey ağır gelmez, yük getirmez. Yine Buhari ve Müslim Hazreti Enes'ten rivayet ediyorlar. Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Herhangi biriniz duada bulunurken istediğini kesin bir dil ifadeyle istesin. Sakın Allah'ım dilersen bana ver, yardım et diye dua etmesin. Çünkü Allah'ın üzerinde onu zorlayıcı, icbar edici asla bir güç ve kuvvet yoktur. Ebu Davud, İbn Mace, Abdullah bin Abbas'tan rivayet ediyorlar. Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Kim sürekli bir şekilde Allah'tan mağfiret dilerse, Allah bu sebepten ötürü bunu o kimsenin her darlıktan bir çıkış, her tasa ve sıkıntıdan bir rahatlık kapısı açar ve onu hiç hesap etmediği yerlerden rızıklandırır. Müslim, Ebu Hureyre'den rivayet ediyor. Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Varlığım elinde olan Allah'a yemin ederim ki, eğer sizler günah işlememiş olsaydınız, kesinlikle Allah sizi giderir, ortadan kaldırır ve sizin yerinize kesinlikle günah işleyip de bunun üzerine Allah'tan mağfiret dileyen ve Allah'ın da kendilerine mağfiret edip bağışladığı bir kavim toplum getirirdi. Ebu Davud, Abdullah bin Mesud'dan rivayet ediyor. Anlatıldığına göre Resulullah Aleyhisselam'ın bir kimsenin üçer defa dua etmesi, Allah'tan mağfiret dilerken en az üçer defa mağfiret dileğinde bulunması hoşuna giderdi. Ebu Davud, Tirmizi, Ebu Bekir Sıddık'ın azatlı bir kölesinden rivayet ediyorlar. Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurmuştur. İşlediği günahlardan dolayı istiğfarda bulunan bir kimse günde yetmiş kez günahlarına tekrar tekrar dönmüş olsa da bu kimse günahta ısrar eden biri olarak sayılmaz, değerlendirilmez. Tirmizi Enes'ten rivayet ediyor. Kendisi Resulullah Aleyhisselam'dan şöyle buyurduğunu dinlediğini söylüyor. Yüce Allah şöyle buyurdu. Ademoğlu, kuşkusuz sen bana dua edip yalvardığın ve benden hep umut var olduğun sürece senin yapa geldiklerine rağmen seni bağışladım, bağışlarım. Yaptıklarını bu açıdan önemsemem Ademoğlu. Eğer işlediğin günahlar uçsuz bucaksız göğün tüm ufuklarını kaplamış olsa da Daha sonra bunlardan dolayı benden mağfiret dilemiş olsan seni bağışlarım. Ademoğlu, eğer sen bana yeryüzü dolusu hatta ve günahlar ile gelmiş olsan, sonra da bana hiçbir şeyi ortak koşmaksızın huzuruma çıkıp gelsen, ben de kesinlikle o yeryüzü dolusu mağfiret ve bağışlamayla sana gelirim. İbn-i Mace sahih bir isnat ile Abdullah bin Büs'ten rivayet ediyor. Resulullah aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Amel defterinde çokça istiğfar bulunan kimseye müjdeler olsun. Ebu Davud ve Tirmizi İbn Mesud'dan rivayet ediyorlar. Resulullah aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Kim kendisinden başka hiçbir ilah olmayan, hay, ölmez diri olan, her şeyi elinde bulunduran Allah'tan mağfiret diler ve ona tevbe ederim diye istiğfarda bulunursa, böyle biri cepheden kaçmış bile olsa yine de günahları bağışlanır. Hakim bu hadis Buhari ve Müslim'in şartlarına göre sahih bir hadistir demiştir. Bu konu gerçekten çok geniş kapsamlı bir konudur. Ancak bunu kısa tutmak akılda kalması açısından daha yerindedir. Dolayısıyla biz de bu kadarını aktarmakla yetiniyoruz.